NBA Live Mobile videoma hoş geldiniz. Büyük Usta, şehir kahramanları ustası Curry ve gladyatör büyük ustası Young'ı aldım. Önce bir Curry'li bir maç atalım. Young'ı da göstereceğim. 99 overall olamadım çünkü Tatum 90 overall olduğu için olmuyor. DeRozan da çok feci coins. Adebayo'nun yerine Olajuwon'u alacakmışız. Onu da öğrendik. Artı 3 boost artı 2'den daha iyi. Şimdi 98. Evet. Bir Young'ı koyalım da bir 99 oluyoruz mu bakalım. Yani Adebayo overall'ı yüksek boostlu adam bulmak lazım. Yok. 99 olamadık. Önce bir Curry'li bir maç atalım. Sonra bir atarız abi. Young'lı. Dediğim gibi Curry şu an kağıt üstünde en iyi şutör. Tamam, önü kapalı atışlar biraz düşük ama üçlük tehdidi falan muazzam. Ya yüzdeli attı mı? Attı abi, yüzdeli attı. Lafım yok. Ama belli bir noktadan sonra kaçırıyor. Maç bulursak. Müzayede geri geldi. Onu da söyleyeyim. Ama fiyatlar artmış bir şekilde geri geldi. Önceden LeBron 92 LeBron bu takıma artı 4 şut boost'u veren 700-600 binle 1,5 milyon coinsken altın şimdi 1,5-2,5 arası gidiyor. Dediğim gibi bayağı bir oyuncu fiyatları zamlandı. Ustalara aldığımızda Young'ı bütün ustaları token veriyor. Onunla değiştiriyorsunuz. Artık anlatmaya gerek yok. Garip olan da Porzingis'ten falan Capella'dan fersah fersah daha iyi. All Star geçmiş All Star mıydı? Yok, normal All Star ustası Wilt Chamberlain. O da yol ustasıydı puanla açtığımız. Lan bir adam bul ya. Yoksa bir durdurur videoyu denerim. O da garip.
Ray Allen'ı alacağım. Şutör guard. Bula bula abi papazı bulduk ya. Rakip çoklu yıl. Hardaway, Tatum. Ya papazı buluyor abi bula bula. Çoklu yıl buluyor. Bakalım. Hop. Hardaway'in önünde Şef Curry. Bak bak perdeye geliyor. Çakala bak çakala. DeAndre Ayton koymuş. Çal Curry. Curry, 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 Curry. Butler hemen Ayton atamaz abi de buraya alın atabilir. Ray Allen attı abi. Curry hemen Hardaway'in de defansı iyi olmasına rağmen 117 üçlüğümüzle Şef Curry olarak Hardaway'den topu çaldık. Curry ver abi. Pas verdim ama olsun. Sayı turnikesi de 98 benim takım. Hardcore bir boost olduğu için. Hardaway'den yeniden çaldık. Şef Curry, Ingram, Ingram abi, Ingram, Ingram, Ayton, Ingram başarılı. Brandon Ingram 113 orta mesafesiyle Hardaway, Ayton, Ayton'un önünde Butler, Butler, Tracy McGrady, McGrady, Curry, Tatum, Butler ama atış atmadığı için tutamadık. Curry, Curry, Curry çek geriye diyecektim ama atar mı atar. Şef Curry. Başarılı. Şehir kahramanları büyük ustası Curry. Ingram, Ingram. Anunoby'yi tutuyor. Hardaway, Tim Hardaway savunuyor Curry. Hardaway, Hardaway affetmedi. Curry başarılı. Stephen Curry. Ayton, Ayton 1-0 yedi. Tracy McGrady smacı vuruyor, 360 derece smacı. T-Mac.
Hardaway, Hardaway'den çaldı topu. Curry gidiyor. Ayton. Ayton. Wilt Chamberlain. Chamberlain. Kaçamadık Anunoby'den ama Tatum'un üstünden mükemmel bir smaç vuruyor. Wilt Chamberlain. Hardaway Ray Allen'ını savunuyor. McGrady tut. Butler tutamadı. Curry. Curry geliyor. Pas aldı. Curry buzzer beater. Ah be Curry. Atsaydım buzzer beater'ı be. Dediğim gibi kart %50 atıyor. Şimdi Trae Young'ı oynayalım. Curry'yi gösterdim. Bir de Trae Young'la oynayalım. İstatistiklere bakıyoruz abi. Young gördüğünüz gibi bayağı bir düşük Curry'den. Şuraya bir 90 küsür bir oyuncu Tatum'un yerine, LeBron'un yerine de bir 93-94 takıma artı 3 boost veren bir büyük usta yamadık mı takım akar abi. Valla bu etkinlikleri kasmaktan şavdan bile kasamadık yani. Abi sabah açıyorsun <laughs> etkinlik, akşam açıyorsun. Etkinlik değdi mi değdi. Şimdi de Trae Young'ı deneyelim. Gladyatörler büyük ustasını. NBA Infinite'den çıktım. Çünkü çok online'dı. Hep aynı, hep aynı, hep aynı olmuyor. Daha All Star bitti. Playoff'lar var. Mart, Nisan, Mayıs'ta playoff'lar var. Playoff'lar bitince eski playoff oyuncularını verir. Şampiyonları, şampiyon olamayanları falan. Daha 1 Nisan var. Onda böyle burada da 95 overall. Bir dolu etkinlik gelecek. Easter, Mister, Paskalya. Rakip etkinlikleri oynamış. Almış abi ustaları. Burada da Lillard'la Young'ın kapışmasını izleyeceğiz. Brandon Ingram veriyor abi Trae Young. Young önü bomboş. Üçlüğü buluyor. Trae Young 109 üçlük. Nerede Curry, Lillard? Nerede Young? Young Lillard'dan topu çalamadı. Young tekrar.
Wilt Chamberlain aldı. Brandon Ingram. Ingram uzaklardan bırakıyor ve başarılı. 107 üçlük. LeBron 110'du. Şavdan LeBron güncelleme alırsa Ingram gidecek. Bir daha boş olmadı. Young üçlük olarak yüzdeli atamıyor. Onu söyleyeyim. Aaron Gordon 95 üçlüğü takıyor bize. Young Sexton'ın üstünden attı. Abi. Butler. Young. Trae Young aldı topu. Smacı vuruyor. Çift elle. 76 Young var bench bench. Başka hiçbir işe yaramaz. Dame abi bu. Bir de Dame'i oynayacağız yani. Young Dame'in üstünden atamıyor. Sexton'ın üstünden bir daha denedik. 109 ya düşük. 4 ay öncenin ayrık ustasıyla. Ya sen o kadar uzaktan nasıl? Ya bu oyun var ya beyin yakar ya. Lillard Young'a karşı Collin Sexton turnikesi kaç diyecektim. Topu da çaldırdı. Yani Young tam bir hayal kırıklığı. Yüzdeli de atamıyor. Top çalma da başarılı değil. Lillard'a karşı. Olmadı EA. Gladyatörler büyük ustası. Young. Üçlü zayıf. Attığıma bakmayın yani. RNG'den atıyorumdur büyük ihtimal. Brandon Ingram.
Büyük ihtimal Dame'le devam edeceğim. Curry'i de açılınca satarım. Bu adamın şutu düşük. Ne demişler abi? Artı 3 takım boost'u. Yüksek overall büyüktür pozisyon boost'u ustadan. Curry'e bakalım. Umut edelim artı 4 şut olur. Olmazsa Curry gidici yani. Daha da videoyu <coughs> uzatmak istemiyorum. Şu anki büyük ustalar point guard sıralamasında bir numara Lillard abi. Onu söyleyebilirim. En iyisi benim açımdan. İkinci Curry. Young'ı listeye bile almıyorum. Young sadece bench'te duracak, artı 3 rebound boost'u. Overall yüksek. Sadece onun için. O kadar değil. Ingram da filler gibi ya. LeBron'un yerine takım bu. Tatum'un yerine güzel bir kısa forvet bulabilirsek. 93 kısa forvet. Hardaway takıma overall vermez. DeRozan verir ama 7 milyon coins verilmez. Bir de şu Tatum ucuzlayınca bunu kovalayacağım büyük ihtimal. Bakalım abi power forvet'te kim varmış? 104 Malone, 100 Giannis. Adam snipe'ladığını sanıyor da 2-400'e. Burada da var ya. Akıl tutulması burada. Wilt Chamberlain hıyar gibi gidiyor. Ben onu oynatacağım çünkü overall artmıyor.
Point guardlara bakalım. Bu Westbrook'u alabilirim büyük ihtimal. Young'ı satarım. Şu Brunson'ı alırım. Artı 3 üçlük var. Bana üçlük lazım arkadaş. Daha da diyecek bir şey yok. Müzayededen yüksek overall ve şut boost'u olanlar alırım. Young'ı satarım, Brunson'ı alırım. Ama 2 overall da ileriye yatırım olmaz ya. 2 overall düşük. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İki büyük ustayı da alıp test ettim. Dediğim gibi Dame en iyisi.